Ve penaltının gelişi.
Arkadaşlar merhaba. Uzun aradan sonra yine YouTube'da beraberiz. Yarın için hazırladığım ideal kuponlardan birini sizler için yorumlayacağım.
Rato, Ndiaye.
Kuponumdaki ilk maçım Atalanta Inter, İtalya Serie A'dan.
Sağ kanada boşluk var orada Halil. Girdi ceza alanı içine Halil.
Atalanta sezon başından beri kadrajımda olan bir takım.
Yaptı ortasını Guilherme.
Çok basit pozisyonlara girebiliyor. Çoğu pozisyonu e, ekstra paslardan dolayı harcıyor.
Offside bayrağı havada. Offside.
Inter'i de Parma deplasmanında geniş özet şeklinde izleme fırsatı buldum.
Bayrağı kaldırdı. Maçın çizgi hakemi. Offside'ı belirledi Guilherme.
Ama belirleyici maç değil. Çünkü Parma e, bugün Fiorentina'ya karşı hiçbir şekilde pozisyon üretemedi.
yetmiş üçüncü dakika.
Demem o ki Inter Atalanta'ya en az Parma'ya verdiği kadar pozisyon verecektir.
Bir birlik eşitlik var. on üç Ndiaye, altmış yedi penaltıda Kovas.
Atalanta'nın bu maçta goller bulabileceğini düşünüyorum. Inter'in Lukaku, Martinez gibi sağlam gol ayakları var. Gol bulma yolunda sıkıntı yaşamıyor.
Oynuyor.
Oyunu genelde kaleden kurduğu için e, çok basit hatalarla rakiplerine ciddi gol pozisyonları veriyor.
Rondel'de oyunu devam etmek istedi.
Kuponumdaki ilk maçım Atalanta Inter iki buçuk gol üstü şeklinde. Siz de benim gibi düşünüyorsanız kuponunuzdaki ilk maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İkinci maçım ise İngiltere Premier Ligi'nden Manchester City Liverpool. City sezon başında e, basit hatalarla özellikle Sterling'in e, performansının çok düşük olması ve bencil davranmasından dolayı çoğu golü harcadı ve biz bahis severleri kuponda değerlendirdiğimizde batırdı.
Ceza alanı içinde.
Kevin De Bruyne'den de beklenen performans son zamanlarda yok.
Vuruş kullanacak.
Sakatlıktan çıktı biliyorsunuz.
Guilherme'nin offside pozisyonu Halil'in pasında yeniden ekrana geliyor.
Leroy Sané Münih'e gitti. En etkili bek oyuncusuydu.
Guilherme kullanacak.
Bu maçla ilgili yani City'nin alma ihtimali çok zayıf.
Sadece bir ismi bıraktılar.
Bu tür maçlarda sürprizler yaşanabiliyor. Onun için taraf bahsinden ziyade e, Şota'yı kadrosuna kaçan, katan Liverpool'un goller bulabileceğini, City'nin de öyle basit bir takım olmadığını düşünerekten karşılıklı gol ya da iki buçuk gol üstü tercihlerinin kuponlarda yer verilebileceğini düşünüyorum.
Ortasında. Ceza alanı içi.
Ben kuponumda Manchester City Liverpool maçını iki buçuk gol üstü şeklinde değerlendirdim. Siz de benim gibi düşünüyorsanız eğer kuponunuzdaki ikinci maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kuponumdaki son maçım yine Serie A'dan Milan Verona. Milan'ı Lille karşısında izledim. İnanılmaz kötüydü. Özellikle İbrahimovic çıktıktan sonra kale önüne bile yaklaşamadı. Ama ligde şu an çok güzel bir seri yakalamış durumda. Ligde oynadığı altı karşılaşmanın tamamında iki gol ve üzeri atmış. Verona'nın da skora katkı sağlama ihtimali yüksek. Tek taraflı üç üst olma ihtimalini de göz önünde bulundurarak bu maçla ilgili e, görüşüm iki buçuk gol üstü barajının aşılacağı. Bir de son maç, hani o maça kalmamız durumunda kuponu bozdurup ya da defans alarak yine kar elde edebiliriz. Kuponumdaki son maçım Milan Verona iki buçuk gol üstü şeklinde. Siz de benim gibi düşünüyorsanız eğer son maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar.
Bobodo.
Donald pası Guilherme'ye. Orada hazırlık pasları üçgeni kurdu. Göztepe takımı. Soner.